Kanka öleceksin gibi sanki ama sen bilirsin. Dostlar selamlar. Bugün sizlerle Seven oynuyorum. Az önce aslında Seven aldım. Güzel bir video çekecektim. Ama takımıma öyle bir adam geldi ki. Lady Geist oynuyor. Adam abartısız söylüyorum 0'a 14 oynadı. 0'a 14 bakın. En ufak bir abartı yok. Adam 0'a 14 oynadı. Ben şok oldum tabii. İnanamadım. Hiçbir anlam veremedim zaten nasıl olabilir gibisinden. Abi bir adam 0-14 oynayamaz ya. Anlam veremedim. Hiç anlam veremedim. Kafam karıştı yani. Oo, karşımda yine manyağın biri. Adam bizi biraz dövdü sanki. Kanka ölecek gibi oynuyor. Niye böylesin? Üstümüze lane pushlayacak yani. Oyuncağı oyun stili bu olacak muhtemelen. Ama pushlamaya çalıştığı karakter biraz zor. Yani pushlayabileceğini pek sanmıyorum açıkça söylemek gerekirse. Yani. <laughs> İlginç bir oynayış tarzı var adamın. Biraz kendine geldi hafiften. Bayağı bir canı yandı. Tamam. Güzel güzel. Bayağı bir kovduk adamı. Kulesini aldım. Kanka öleceksin gibi sanki ama sen bilirsin. Ölmek istiyorsan yapabileceğim bir şey yok yani, öldürürüz. I come in, I come in, I come in. Nice bro. Push please. Need tower.
Nerede abi? Abi bu kill nasıl çaldı? Neyse çaldı falan demeyeceğim ya. Oynayalım, eğlenelim yani. Olay o. Bir tık şaşırdım yani. Çok değişik bir şekilde aldı kill adam. Adama geldim, yumruğu vurdum. Bir baktım başkasında kalmış kill. Nasıl oldu? Biraz öldük gibi sanki ama. Evet biraz öldük gibi sanki. Zorladı beni burası biraz. Ultimi açtım. Bu kuleyi alırsak. Bizim Vindicta oyunu bilmiyormuş gibi hissettim nedense bir an. Çok sabit duruyor gibi karakter. O yüzden bir yardıma gideceğim. Vindicta damage atacak mısın acaba? Teşekkür ederim. Sana da kill aldırdık ya, başka bir şey demiyorum. Ben hariç herkes killini aldı yani. Ben kill aldım mı bilmiyorum bu arada. Kaça kaç oynuyorum? 2'ye 2 mi? 5 asist var, şaka gibi. Şurada kesebileceğim bir şey var mı? Ne diyorsun ya? Severim. Öldüm. Ölmedim güzel ama ne, burada adamlar var daha, dur. Abi killer hep başkasında kalıyor. Kafayı yemelik değil mi biraz? Bu ne abi? Adam sarıyı aldı şaka maka ya. Acilen almamız lazım burayı, yürü. Ben buradan yeşili de gireceğim. Yeşili de alacağım. Burası bir. Yeşil diyorum bu arada. Blue diyecektim. Acilen burayı da almamız lazım. Yani adamlar saçma sapan bir rotasyonla iki tane yer almasın. Bizim almamız gerekiyor burayı. Aldırmadı bir de ya. Ölür müyüm? Muhtemelen öldüm ya. Aa!
Abi şaka mı bu ya? Hayır ya. Bu yaşanmış olmasın. Lütfen bu yaşanmış olmasın ya. Hayır ya. Şuna vuralım biraz. Donacak orada. Güzel. Killimizi aldık sonunda birine çaldırmadan. Nasıl oldu da çaldırmadım bilmiyorum ama. Sonunda farmlayacak bir yer buldum. Ne diyorsun ya? Nasıl olur da olur buralar. Nerede adam? Kesebilir misin kanka artık onu? Teşekkür ederim. O şampiyonları oynayanların genelde kafası çalışmıyor abi. O şampiyon biraz nasıl söyleyeyim, mal çarı mı diyeyim? Yani mal çarı desem yeridir. Onu oynayan adam düşünemez yani. İşte birisi gelip beni burada birisi keser falan düşünmez. Dümdüz ölür yani, öyle söyleyeyim. Ve bu da bizim için güzel bir şey. Nerede bu? Güzel. Pek de güzel değil gibi. Burada kötü kaldık gibi duruyor. Güzel güzel, okey. Hadi kıralım şunları, gel. Güzel. Eyvah, ananı satayım. Güzel. Help please. Help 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 help. Thanks. Ya bu nasıl bunda kalıyor abi? Kafayı yerim bak. Tamam, kimde kalırsa kalsın da kill benimdi yani.
Güzel. Adam tüm killleri alıyor ilginç bir şekilde. Bize niye kill kalmıyor çözemedim. Hızlıca kıralım bitsin. Adamlar çok oyalanıyor. Güzel. Bitirelim abi hadi. Abi bizim takım niye gelmiyor? Evet. Bozuldu bu arada ultim. Mermim bitti. Biraz geri kaçayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Performans şu şekilde göstereyim. 3'e 5, 22 asist. Tüm asistler bende kalmış. 39.000'de ruh kasmışım. Maç kazanmak için çok güzel karakter. Oynayış tarzım bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.